Evet güzel insanlar. Serdar Sarıdağ kanalına hoş geldiniz. Ne diyorduk? Doğru haber, taze bilgiler, güncel haber, objektif yorumculuk. Serdar Sarıdağ kanalında tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi tabii sizlerde moraller bozuk, bende de bozuk. Onu çok net söyleyebilirim. Üzüldük bir Beşiktaşlı olarak. Fakat işimiz ne? İşimiz olanı biteni doğru aktarmak sizlere. Çünkü bu kanalın amacı burada böyle video koy seyretsinler falan filan değil. Bu kanal hep Beşiktaş için, hatta Türk futbolu için, hatta milli takım için yapıcı, yol gösterici. Yani böyle kaos döneminde bağır çağır yok. Yol göstermek çok önemli. Beşiktaş sakin olduğunda kazanıyor arkadaşlar. Beşiktaş vakur bir duruş gösterdiğinde kazanıyor. Şimdi önce dünkü maçın bir analizini yapalım. Bir tane Beşiktaşlı futbolcunun golü yok. İşin espri tarafı başka. Fakat öyle oynarsın ki rakibini çaresiz bırakırsın. İlk golde tamam bunlar olur ama ikinci golde hele hele sen bu müdahale yapmasın, yanındaki gol atacak. Ben bu riske girim vuruştu bu. Stoperlerin böyle zaten pek de bir şaşırmadı farkındaysanız. Öyle bir top kesilir ki içeriye yapacak bir şey kalmıyor. Sonuçta Beşiktaş'ın oyunu 2-0'ı bulana kadar Beşiktaş'ın oyunu iyiydi. Fakat burada sorun şu. Bak 0-0 bitse tamam. 2-0'dan 2-2 olmuyor. Olmuyor. Sıkıntı o. Ankara Gücü'yle Vodafone Park'ta berabere kalabilirsin. Bu Ankara Gücü'yle. Çünkü Hikmet Hoca'yla zaten iyi bir kadrosu olan Ankara Gücü rotasına girdi. Kendini buldu. Galatasaray'ı yendi. Kolay değil Ankara Gücü'yle mücadele edebilmek. Ligin dibinde arkadaşlar. Ben sezon başından beri ne diyorum? Bu dönemlerde ligin dibindeki takımlar. Bakın şimdi gelelim. Her şeyi konuşalım. Sergen Hoca'ya Beşiktaş'ın ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini, Beşiktaş'ın şansı nedir, ne olur, Beşiktaş şampiyonluğu kaybetti mi, panik havası mı geldi, karamsarlık var mı yok mu, hepsini konuşacağız. Sırayla gidelim. Şampiyonluğu ligin dibindeki takımlar niye belirler? Arkadaşlar, biz bir milli araya girdik mi girdik. Şimdi şampiyonluk yarışındaki takımlar milli takımlarına en çok oyuncu yollayan takımlardır. Dolayısıyla bu arada 3 tane maç oynayan oyuncular sadece Türk milli takımı olarak düşünmeyin arkadaşlar. Diğer ülkelerde yani bak Larin, Atiba, efendime söyleyeyim N'Sakala'sı, Aboubakar, bakın Aydın Hasic, Bu oyuncuların Covid'den tutun yorgunluğa kadar, sakatlanma riskine kadar her şey kulüplerine eksidir arkadaşlar. Peki ligin dibindeki takımlar milli takımlara çok oyuncu gönderiyor mu? Yarıştaki takımlar kadar göndermiyor. Dolayısıyla ligin dibindeki takımlar milli arayı en hazır şekilde geçiren takımlardır. Kamp gibi bir dönemdir onlar için. Çünkü kadronun çoğunluğu antrenmanda. İskelet kadro. Çoğunluğu antrenmanda. Ki bazıları kamp yaptı zaten. Dolayısıyla bu sürece, milli ara sonrasında sürecine iyi giren takımlar ligin dibindeki takımlardır. Yani ligin son 10 takımı bu süreci en iyi geçiren takımlardır arkadaşlar. Şampiyonluk yarışındaki takımlara göre Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzon'a falan filan. Öyle düşünün. Dolayısıyla bu nedenle söylüyorum. Bakın Erzurum'da zorlandı. Kasımpaşa'da zorlandı. Efendim Ankaragücü'nde zorlandı. Kasımpaşa'da eksiklerim var. Milli takımdan sakat dönenlerim var. Covid olan Cenk'im var. İşte al bugün Ankaragücü maçında Cenk yoktu. Sakatlandı. Belki de Covid olmasa o maç temposunu yakalamış olsa o düşmeden etkilenmezdi. Ligin dibindeki takımların sahaları iyi değil. Bakın Kasımpaşa, bakın Erzurum. Arkadaşlar, dolayısıyla bu süreç zorludur ve bu süreçte Galatasaray'da olumsuz etkilendi. Fenerbahçe'de oyunuyla zaten gösteriyor ve olumsuz etkileneceği haftalar olacak. O nedenle Sergen Hoca da 8'de 8'i her takım yapamaz diye. Efendim bir hoca böyle konuşursa oyuncu der ki ya nasıl bizim kaybetmiş şeyimiz var. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yani 60'lı yıllarda 70'li yılların mantığı bunlar. Böyle bir şey yok. Oyuncular artık çok farklı. İşin bu tarafı. Ankaragücü maçında evet 2-0'dan 2-2 kötü. Fakat penaltıcı N'Koudou nereden bileceksin böyle bir atış yapacağını? Kimin aklına gelir? Kimsenin gelmez. Yani hoca bilse attırır mı? İşte burada ben ne dedim? İki tane tehlikeli profil var Beşiktaş için. Bir, rakipler puan kaybettiğinde sen kazandığında şampiyonluk kutlamalarına başlayan Beşiktaşlı. İki, böyle tökezlemelerde ortaya çıkan enseyi karartan Beşiktaşlı. Hele bir de Sergen Yalçın'a yürümeye çalışanlar. Şu kısıtlı, bak halen iddia ediyorum. Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye göre şu kısıtlı kadroyla Covid'iydi, sakatlıydı, şu suydu, bu suydu. 950 bin euro bonservis bedeli harcanarak kurulan bu kısıtlı kadroyla bu mucizeye imza atan teknik direktör Sergen Yalçın'a en ufak tökezlemede sallayan, hocalığını eleştiren, vay işte şampiyonluğu kaçırdın diyen Beşiktaşlı, Beşiktaşlı değildir arkadaşlar. Bak çok net söylüyorum.
Beşiktaş'ta adam hem kazandığında hem de tökezlediğinde ayakları yere sağlam basan ve sakin kalan adamdır. Avantaj sende. 2 puan yani yense bugün Fenerbahçe yarın 2 puan öndesin. 2 averajda öndesin. Haftaya Fenerbahçe bay. Sivas deplasmanına galibiyetle geldin, geçmiş olsun. O zaman ne diyeceksin hocaya sallayan arkadaşlar? Ne geçiyor bu Beşiktaşlıların eline hocaya salladığı zaman? He? Bakın en tehlikeli iki profil ki ben sezon başından beri bunu söylüyorum. Ben Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı iddiada oranları 20 iken neredeyse bu iş düzelecek diyen adamım. Şahitsiniz. Beşiktaş tökezler, Sergen Yalçın'ın kardeşi konuşulur. Beşiktaş tökezler, efendime söyleyeyim Sergen Yalçın'ın menajer kardeşinin ekibinin menajerli ilişkileri ta kaç sene önce konuşulur. Beşiktaş tökezler, Sergen Yalçın'ın yerine hocalar bakılır falan filan. Ne oldu abi? Ben çözemedim bu işi. Biri anlatsın bana. Biri anlatsın. İşte Beşiktaşlık duruşu bu değil arkadaşlar. Böyle bir tökezlemede hemen hocaya yazar. Sergen Yalçın da şunu. Arkadaşlar siz içerideki sorunları bilmiyorsunuz. Eksikleri bilmiyorsunuz. Aboubakar bugün idmana çıktı Aboubakar mesela. Bugün. Yani imkanı olsa oynatırdı hoca. Bugün idmana çıktı. Ki Sivasspor maçında oynayacağın garantisi var mı? Yarın bir bakalım nasıl olacak. Onun da garantisi yok. İdmana çıktı, Sivas'ta oynayacak. Belki olmayabilir arkadaşlar. Yani her şeyi böyle hani hazır olsa adam niye oynatmasın hoca mesela? Yok. Kalan maçları da sıkıntıya sokamazsınız arkadaşlar. Risk almak yok. Şimdi orta sahada Adem Ljajic ve Mensah konusunda %100 haklı bir teknik direktörden bahsediyoruz arkadaşlar. Oğuzhan da sakatlandı. Ciddi bir sıkıntısı var. Ama bu oyuncularla yola devam etmek zorunda. Onlardan hem mental olarak hem teknik olarak en iyi verimi almaya çalışacak. Bazen oynatmayacak, bazen yedek kulübesinden oyuna sokacak. Ama arkadaşlar gerekirse çok kritik değişiklikler de yapacak. Ama hoca şunu söylüyor. Ben size defalarca söylüyorum, ayaklarınız yere sağlam bassın. Dün Ankaragücü maçında bazı oyuncular şampiyonluk kutlaması içerisindeydi. Yani N'Koudou öyle olmaz. Mensah böyle olmaz. Kusura bakmasınlar.
İşin ciddiyetini şimdi anlamışlardır herhalde. İşin ne kadar... Rosier o yüzden diyor, takım şampiyon olacak diye. Çünkü içeride inanılmaz bir silkelenme oldu arkadaşlar. İnanılmaz. Öyle böyle değil. Aboubakar'ın dönüşüyle, ki ben Sivasspor maçında oynar diye düşünüyorum. Dönüşüyle tabii ki çok daha farklı bir Beşiktaş olur. Sistemi oturuyor. İçeride santrafor özellikle biri olunca sistemi oturuyor. Bak Cenk Tosun oynadığında da oturuyordu. Erzurum maçını kazandın. Efendim Alanya maçını. Yani Aboubakar orada, Larin'i orada oynattığı zaman hem solu kaybediyorsun hem içeri kaybediyorsun. Sıkıntı. Santrafor özellikle. O yüzden Beşiktaş'ın bir tane de böyle altyapıdan genci hazır tutması lazım önümüzdeki sezon için. 3 tane santraforun da olsa bence bir dördüncü daha tut abi. Çünkü o özellikle biri olduğu zaman diğer taraftar işliyor arkadaşlar. Velhasıl enseyi karartmayın diyorum. Şimdi tökezledi de o yüzden söylüyorum. İyi oynadıkları zaman rakipler kaybettiğinde de arkadaşlar fazla havalara uçmayın diyoruz. Burada avantaj Beşiktaş'ta, psikolojik avantaj da ciddi anlamda Beşiktaş'ta. Burada sadece Beşiktaş camiasının efendim panik olması rakiplerin işine yarar. Hoca panik değil. Onu söyleyeyim. Allah'tan hoca panik değil. Hoca biliyorsun rahat bir adam. Yani yanında 15 kişi kavga etsin, çayını içmeye devam eder. Bakmaz ne oluyor diye. Hoca rahat adam. Allah'tan rahat. O nedenle sizler dışarıdan nasıl bu şampiyonluk yarışına katkı sağlayabilirsiniz? Arkadaşlar ortalığı galyana getirmeden. Kimsenin gazına gelmeden. Sadece ve sadece Beşiktaş'a sonuna kadar destek vererek. Sosyal medyada vay bu oldu, vay şu oldu yok. Ekranlarda ne konuşulduğu önemli değil. O en kritik haftalarda bile konuşuluyordu ama bir şey olmadı arkadaşlar. Sergen Yalçın takımı toparladı. Yine toparlar. Bu tür kayıplarda bu yarışta olacak. Sanki Fenerbahçe bütün maçları kazandı. Son oyununu ben hiç beğenmedim. 2-1'den sonra. Bunu Emre Belözoğlu kendi söyledi. Bir maçı da bay işte önümüzdeki hafta bay. Yani sen o hafta Sivas'ı yenersen geçmiş olsun. Kaldı ki Fenerbahçe yarın ne yapacak bilmiyoruz. Arkadaşlar öyle maçlar var ki öyle böyle değil. Kimsenin kolay fikstürü yok. Ama Beşiktaş zor maçları kazanıyor. Bu da ayrı bir avantaj. Bu sene bakın hep zor maçları kazandı. Zor deplasmanları kazandı. Beşiktaş'ta sadece iş Aboubakar'la ilgili değil. İçeride bakın bunu Alanya maçında gördük. İçeride ceza sahası içerisinde bir tane santrafor olunca arkadaşlar Bir tane santrafor olunca sıkıntı olmuyor. Olay bu. Ha, Aboubakar'ın artık kalan haftalarda çok riske edilmemesi lazım. Dinlendire dinlendire gidilmesi lazım arkadaşlar. İşte Larin'in de artık o özelliklerini ekstra çalışmalarla biraz daha geliştirmesi lazım. Çünkü Cenk Tosun yok. İkisinden başka santrafor özellikle oyuncu yok. Yani o bölgede oynayabilecek. Vida'yı mı koysun? Necip'i mi koysun? İş oraya giderse onu da yapar Sergen Hoca. Baktığınızda çok da karamsar bir tablo yok. Ama arkadaşlar orta saha özellikli oyuncular yeni sezon Salih Uçan muhtemelen bitmek üzere. Bu Mensah, bu Adem Ljajic varken Belhanda seçeneğini de artık çok düşük ihtimal olarak görmeyin. Onu da net söyleyeyim arkadaşlar. Ama böyle kesinlikle bitecek diye bir şey yok. İki tane orta saha oyuncusu kesinlikle alınacak. İki tane en az. Hücuma dönük. İki tane en az. Bakın. Defansifi söylemiyorum bile. Başka çare yok. İki santrafor şart. Çok ciddi. Biri genç, biri tecrübeli. İki santrafor planlama içerisinde var arkadaşlar. Bir tane Rosier gibi bir sol bek kesinlikle olacak. Başka bir alternatifi yok. Hatta bir tane daha hani Boyd önümüzdeki sezon böyle giderse bilmiyoruz. Aydın Hasic nasıl olacak bilmiyoruz. Burada birinci öncelik tabii ki Ghezzal. O planlamaları da şimdiden yapmaya başlayacaklar yakın zamanda. İlk Salih Uçan'la başlar. Onu da belirtelim arkadaşlar. Ama Beşiktaş'ta enseyi karartacak bir durum yok. En büyük sıkıntısı bu. Görüyorsunuz bir tökezlemede işte bunlar turnusol dönemler. Hakikaten turnusol dönemler. Kimin Beşiktaş'ı yürekten desteklediği, kimin Beşiktaş'ı kızgınlık başka bir şey. Hoca da kızıyor. Hepimiz kızarız. Ama sakin kalıp takıma destek vermek var. Ben kızdım, sinirlendim, takıma ne olursa olsun. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olmaz abi. En ciddi işte rakibin istediği bu. İçerisi karışsın. O onunla bağırsın, o onunla kavga etsin, o onun şunu söylesin. Ne güzel. Bunu da Beşiktaşlılar yapıyor. Benden uyarması, benim söylediklerim çıkar biliyorsunuz. Genelde sakin kalan kazanır. Bu kadar net. Beşiktaş'ı gereksiz paniğe itekleyecek ki bunları Beşiktaşlılar yapıyor. Hamlelerden kaçınmak en önemlisi. Bu videonun altına da yazacaklar. Sergen Hoca değil bak. Aynı böyle yazarlar çıkar mutlaka. Öyle ve böyle. Ben de onların pek Beşiktaş taraftarı olduğunu zannetmiyorum. Arkadaşlar aman dikkat. Önce birlik. Benden uyarması.
Beşiktaş adına gelecek parlak söylüyorum. Yeter ki sakin kalın. Belki bu gece, bu akşam evet bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Sorularınızı ekrana getirip hoş, beş sohbet konuşacağız. Bugün ben izinliyim. A Spor'da yayınım yok arkadaşlar. Hepinizi akşamki canlı yayını bekliyorum. Saati belli değil ama muhtemelen böyle 10 ile 11 arası gibi olur. Bu diziler miziler beni deli ediyor. O yüzden o saatler iyidir diye düşünüyorum güzel insanlar. Efendim sağlıcakla kalın.